Hey. La kayıp. Oğlum gelsene lan. Şimdi hepinize selam kınıklar. Bugün 1.11 Hardcore, yine Ice and Fire ama bir sefer daha az kasacak. Woohoo. Daha mutluyuz. Şimdi asla ölmeyeceğim. Onu bir söylemem gerekirse göre böyle oldu. Asla ölmeyeceğim işte. Her yerde hayvan var. Bekle, otomatik zıplamayı kapatayım. Allah'ın belası zıplama. Asla ölmeyeceğim işte. Böyle. Dünyayı dolaşacağız. Kazanacağız. Ejderhaları yeneceğiz. Lan! Bu ne oğlum? Abi vallahi ben ne seni gördüm ne seni tanıyorum ne duydum. Geliyor lan bu. Abi. Abi ben Suri. Sen tanıyın. Ben Suri. Abi ben adam olacağım öyle. Abi şaka şaka. Şakalandın dostum. Senin yuvana bakmama izin var mı? Yoksa kırarım lan yuvanı. Şaka. Sen beni niye ciddiye alıyorsun ki? Anlamadım. Merhaba merhaba. Bir şerefsiz adam varmış senin yuvanı dızlıyormuş. Kimmiş o ya? Sen hiç gördün mü? Ben de görmedim. Geliyor mu? O kimse yersin umarım. Terbiyesize bak ya. Senin yuvan bir de. Allah Allah. Oha. Sandıklarımı da çalsak mı? Abi ben sandığım. İnandı la. Keriz. Ay şey demek istedim. Canım abim abilerin adamı demek istedim. Ya gitti la. Arkadaşlar buraya ev yapak mı ne diyorsunuz? Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Zaten videonun girişlerinde var.
Oğlum demir altın set olacağız lan, ne demiri? Şu altınları da kırak, altına uç yapıp bir güzel. Yeriz. Oğlum kaç tane adam öldürdüm lan, hepsinin kemiğini yememiş de atmış. Hayvan ejderha ya. Bir de abi abi dedik o kadar. Neyse biraz altın da kırak. O zaten kankim lan benim. Bana bir şey yapmaz canım kankim ya. <laughs> 5 dakika sonra görmeyek. Sıkıldım ya şunları kırmaktan. O inşallah koyunları falan yemez, onlar lazım olacak. Buğday falan olsa çiftlik hemen yapmaya başlarız da geleceğe hazırlık. La la la. Bu arada üşeneceğimi falan sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Ben bunların hepsini kırmadan gitmiyorum. İnşallah orada terör estirmiyorum. Ne olur hepsi gelsin. Ha. Neyse çok önemli değil. Oraya set hemen gitti. Oraya set hemen gitti. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şey olmadı. O Tofik nerede? Ay Gofik nerede? Bakalım. O kimse adam olsun lan. Ben varım lan. Ben o kim lan? Ejderhaymış. Papucumun ejderhası. 11-12 alırsak var ya beni şu anda bir yer. Ay papucumun ejderhasına bak. Aferin oğlum. Daha fazla getireyim de öldür. Kimmiş oğlum o? Adam olsun lan ilk başta. Nerede lan? Hani? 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 Siz ileride lazım olacaksınız. Siz beni takip edin. Gel küçük küçük. Gel. Küçük küçük. Küçük küçük. Ne sorduk ama gel küçük küçük. Gel bili bili. Bili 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 hadi gel. Bak buraya düşen gerizekalıdır. Düşün oğlum video çıkması. Ay şaka. Canım arkadaşlarım hadi gelin. Gidelim. Siz 2 dakika bekleyin, ben ağaç kırmaya başlıyorum. Ağaçlar kırılır. Kırılanlar dikilir. Ekonomi batar. Ben ne anlatıyorum, niye dur demiyorsunuz lan? <laughs> Bakın. Arkadaşlar 2 dakika durun. Ay ben sizi unuttum gidiyorum. Ay merhaba at reis. Sizi de ben çok severim. Ha ha ha. Beyaz at yok mu lan? Şey ırkçılık anlamında değil arkadaşlar. Merak. Ya, Oğlum niye beyaz at yok? Gitsene lan. Sen git beyazın gelsin lan. Dövün oğlum ye. Ay oğlum üzüldüm ben. Şaka yaptım. Al, al, o. Şaka yapıyorsun hemen. Elimizi veriyoruz. Böyle oldu. O envanter alma. O ben 2 saattir sandık açmıyor mu? Sen ne anlatıyorsun oyun? Oyun kaşınma. Kaşırım seni. Ben niye oyunu atarlanıyorum? Niye dur demiyorsunuz? Nasıl diyeceksiniz? Oy. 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 Şöyle de yaparsak. Oy. Dakikada. O enayi, ay canım ejderham sağ olsun. Ben size çit mi yapacaktım? Oğlum dur öldürme. Öldürme Allah'ın bela. Ay, oğlum tek yiyeceğini ben nereden bileyim? Aslında tek yemesi beni öldürür. Dur. Kaçın oğlum. Sizin yanınıza geleceğim ben, siz bana lazımsınız, ondan kaçın. İlk başta şu canım tavukçuklarımı var ya, yeni evimiz burası. Ay gitme. Gitmeyin, gelin. Oğlum. O ejderha yuvasına gelirse gece. Gelir mi? Gelir bu arada. Kırmış orayı da. Gelir mi? Gelir oğlum, net gelir. Uzaya bak, gece de oluyor. İyi gece lafın üstüne gelirmiş. İyi uydurmalar da şimdi gelirmiş. Tavuklar da hiç gelmezmiş. Tamam mı? Gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum. Ejderha sizcesini de göreyim. Oğlum bak sen gel bak. Şu enayiler var ya, adamsın lan sen. Şşş, gelen var mı gençlik? Vallahi gelmezseniz ben sonundayım, bak gece oldu. Birazdan gelir şu gofik sizi yer. Ben de koyun öldüreyim, yatak yapayım. 3 tane lazım. Değil mi? Tavuklar tavuğu her yer niye koyunlar. 3 tane öldürürüm ya. Çok da sorun değil. Zaten şurada inekler var. Hepsini çiftlik yapacağım. Fabrik. Ya oğlum. Geç. Geçmeyene tohum yok. Kampanya. Geçene tohum. Geçene 2 tohum. Geçene 4 tohum hadi. Oğlum malsınız lan. Vallahi hiç vermem. Geçmeyene hiç yok. Gelmez değil mi lan ejderha? O kadar hata yaptık.
Hadi ye ye ye. Heh, tamam. 3 tane koyun. Acil 3 koyun. Dur oyun, çekme oyun. Odun da lazım. Bakayım bende var mı? Var mı? Ne oğlum, bende zaten 3 tane koyun varmış. Allah belanı versin. Oraya niye yanıyor? Bakacağız bakacağız. Koyun varmış. Koyun varmış. Acil yatak yapmam lazım. Gel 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 gel. Allah rızası için gel. Başka var mı? Adam olacağım. İskelet abi sana demek istemedi. O. Ne vuruyor? Ölüyor mu? Bunların şakası yok. Neyse sabah olsun. Videoyu bitirek. İkinci bölümde şuraya bakarız. Ondan sonra ev yapmaya hafiften başlarız. Ejderha gelmiş, ona bakak mı? Ya ben niye öldüm? Neyse biraz yemek lazımdı. Bakma. Gelmemiş. Tamam ya, burası bizim artık. Onu bulduğumuz yerde öldürürüz. Zaten şu tarafta ama oraya niye yanıyor ki? Mesela hadi koşayım, kayıt kapanmadan kendiliğinden ben kapatayım. Yatağımın yanında. Tavuklarım nerede? Ha, tavuklar yok. Onları bulmadan kapatırsam. Tavuklar. Bekleyin, sizin yanınızda kapatacağım. Artık şunu da bırak ya. Neyse. Şöyle eşyalarımızı koyalım. Kaşınıyorum ha şu anda. Bitirmiyorum videoyu. Kaşınıyorum. Ve o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.